Şu anda cuma namazımızı kıldık hep birlikte, sana rüku ettik, kıyam ettik, secde ettik. İbadetlerimizi makbul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, üniversitemizin içerisinde bu güzel caminin açılışını yapıyoruz. Hayırlara vesile eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, nice gençlerimizin, öğrencilerimizin, akademisyenlerimizin burada ibadet etmelerini nasip eyle Allah'ım. Bu camiyi tıpkı Mescid-i Nebevi'nin içerisinde Allah Resulü Efendimizin yapmış olduğu suffe gibi bir mektep olarak, bir okul olarak, ilim, irfan, bilgi, hikmet merkezi olarak kullanmayı, istifade etmeyi nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bu camimizin projesinden tamamlanmasına kadar işçisinden mimarına, emeği geçen tüm kullarından razı ol Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, şuraya uzaktan yakından toplanmış ve el açıp amin diyen şuradaki mümin kullarının bütün geçmişlerin ruhlarını şad eyle Allah'ım. Bizleri umduklarımıza nail eyle Allah'ım. Korktuklarımızdan emin eyle Allah'ım. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle Allah'ım. Neslimizin camilerde yetişmesini, camilerden istifade etmesini nasip eyle Allah'ım. Sırat-ı müstakimden ayırma Allah'ım. Senin yolundan, Habibin Muhammed Mustafa'nın yolundan ayırma Allah'ım. Dualarımızı fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenen sırrına mazhar eyle Allah'ım. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Hiç ses gelmiyor. Evet, Hacı Ahmet Erdoğan Camimizin gerek üniversitemize gerek tüm aileye hayırlı olmasını ve tüm gençliğimizin geleceğine inşallah bir aydınlık, bir ufuk tesis etmesini Rabbimden niyaz ediyorum ve üç ayların inşallah feyz, bereket dolu olmasını diliyorum ve kordeleyi de bu dua temenni ile kesiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Makaslar bugünün hatırasına sizlerde kalıyor.
Değerli konuklar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Hacı Ahmet Erdoğan Camii açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş, üniversitemizin ve şehrimizin hizmetine sunmuştur. Camimiz hayırlı uğurlu olsun.